Herkese merhaba arkadaşlar. Katalog Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için 5 Aralık'ta A101'e gelecek ürünleri sizler için hazırladım. Ürünlere geçmeden önce arkadaşlar sizden bir ricam bulunuyor. Mutlaka kanalıma abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk üründe Kent'ten Boringer ayçiçek yağı geliyor. 5 litrelik 430 lira. Bal küpü ve Doğuş Beyoğlu küp şeker 1 kilogramlık 55 lira. Anadolu'dan Osmancık pirinci 300 lira. Tarım Kredi'den toz şeker 5 kilogramlık 200 lira fiyatı var. Yöremce'den yeşil mercimek geliyor 1 kilogramlık 60 lira. Çaykur'dan tiryaki siyah çay 1 kilogramlık 260 lira. Öncü'den domates salçası geliyor arkadaşlar. 1650 gramlık 170 lira. Goldpolmek'ten yer fıstığı ezmesi 340 gramlık 90 lira. Barilla'dan makarna çeşitleri geliyor arkadaşlar. 42 lira 50 kuruş. Indomie'den noodle çeşitleri 43 lira. Eti'den Karam Gurme çikolata Antep fıstıklı 36 gramlık 44 lira. Tat'tan ketçap geliyor arkadaşlar 650 gramlık 75 lira. Kalve'den ketçap 610 gramlık acılı ve acısız çeşitleriyle 75 lira. Süperfresh'ten dondurulmuş ince çıtır patates 1 kilogramlık 120 lira. Tat'tan mayonez geliyor arkadaşlar 550 gramlık 100 lira. Kalve'den mayonez 540 gramlık 100 lira. Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gramlık 190 lira. Birşah'tan tam yağlı homojenize yoğurt 1 kilogramlık 110 lira. Lezita'dan piliç salam 850 gramlık 80 lira. Dondurulmuş dana Akçaabat köftesi geliyor 500 gramlık 275 lira. Bozbey'den olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 300 gramlık 100 lira. Ayran çeşitleri geliyor arkadaşlar. Torku ve Sütaş'ın 75 lira. Verner'den yumuşatıcı 3 litrelik 90 lira. Piril'den bulaşık deterjanı geliyor arkadaşlar. 653 mililitrelik 65 lira. Porçöz'den pas ve kireç çözücü 1 litrelik 50 lira. Asperox'tan Sparix Diamond bulaşık makinesi kapsülü 150 lira. Cif'ten Ultra anında etki ve kir ve yağ sökücü sprey 74 lira. Veet'ten klasik tüy dökücü krem geliyor 100 mililitrelik 115 lira. Veet'ten klasik ağda bandı geliyor arkadaşlar 12'li paket halinde 115 lira. C Color'dan saç boyası 95 lira. Torku'dan Banada mini 2 kakaolu fındık kreması 875 gramlık 180 lira. Bioblast'tan şampuan çeşitleri geliyor arkadaşlar. 900 mililitrelik 150 lira. Fredo'dan dondurma çeşitleri 1 kilogramlık 94 lira. Fredo'dan mini dondurma çeşitleri 1 kilogramlık 60 lira. Dolce'den dondurma çeşitleri 100 mililitrelik 34 lira. Dolce'den mini kutu dondurma çeşitleri 120 lira. Enjoy'dan çubuk dondurmalar 70 mililitrelik 7,5 lira. Külah dondurmaları geliyor arkadaşlar 120 mililitrelik 12 lira. Nescafe'den Gold kahve 100 gramlık 50 lira. Nescafe'den klasik kahve 100 gramlık 30 lira fiyatı var. Mistral'den parfümlü dev kağıt havlu 25 lira. Hun'dan helva çeşitleri geliyor arkadaşlar. Sade ve kakaolu 500 gramlık 15 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 750 mililitrelik 15 lira. Yöremce'den Koçbaşı nohut geliyor 1 kilogramlık 12 lira fiyatı var. Adieo'dan kolonya geliyor 400 mililitrelik 10 lira. Haribo'dan Şamalos yumuşak şeker 130 gramlık 10 lira. Lay's'ten mevsim yeşillikleri patates cipsi 125 gramlık 10 lira. Biskolata Mut'tan çikolata dolgulu bisküvi geliyor arkadaşlar 110 gramlık 10 lira fiyatı var. Natürel sızma zeytinyağı çeşitleri 3 litrelik 600 lira. Orkide'den Riviera zeytinyağı 2 litrelik 375 lira. Orkide'den yağ çeşitleri 360 lira. Bizim'den paket margarin 27 lira 50 kuruş. Ayçiçek yağı çeşitleri geliyor arkadaşlar. 2 litrelik 185 lira. Bizim'den paket margarin geliyor 165 TL. Doyum'dan Trakya pilavlık pirinç 5 kilogramlık 250 TL. Türk şekerden toz şeker 3 kilogramlık 120 lira. Yayladan basmati pirinç geliyor 2 kilogramlık 140 lira. Doyum'dan organik patlatmalık mısır 500 gramlık 35 lira. Pastavilla'dan lazanya 500 gramlık 90 lira. Bendo'dan yumurtalı erişte geliyor arkadaşlar 500 gramlık 25 lira. Makaroma'dan Caseroso makarna 500 gramlık 35 lira. Makaroma'dan makarna çeşitleri 500 gramlık 35 lira fiyatı var bunda. Nudo'dan egg noodle geliyor 350 gramlık 45 lira. Bendo'dan Çorum mantısı geliyor arkadaşlar 500 gramlık 25 lira fiyatı var bunda. Evet arkadaşlar, eğer buna benzer katalogları görmek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz katalogların devamı için de lütfen takipte kalmayı unutmayın.